Herkese merhaba. Farkındalık videosundan sonra bugün yeni bir konuyla, farkındalığa ilave bir konuyla devam edeceğiz. Çünkü farkındalığın üzerine bina etmemiz gereken şeyler var. Bu anlamda başlığımız ikna olmak, ikna etmek, tutarlılık ve denge. Evet, biz çocukların davranışlarındaki bazı böyle tutarsızlıklara, davranışlarındaki bazı çelişkilere şımarıklık adını veriyoruz. Oysa ki aslında o tam anlamıyla şımarıklık diye nitelendirdiğimiz şey bizim gördüğümüz, bildiğimiz anlamda değil. Çünkü anne baba veya çocuğu yetiştirmeye dahil olan kişilerin kendi aralarındaki tutarsızlıkları, çelişkileri çocuk üzerinde şımarıklık davranışlarına dönüşüyor. Çünkü çocuk bu tutarsız davranışlar karşısında nasıl davranacağını bilmediği için tutarsız davranışlar sergiliyor. O yüzden biz de onu şımarık olarak addediyoruz. Bu anlamda çocuğu yetiştirirken çocuğa davranışımızda dengeli olmamız ve tutarlı bir iletişim hali göstermemiz çok çok önemli. Nasıl tutarlı olacağız peki ya da tutarsızlık ne demektir? Mesela anne bir şey söyler, baba başka bir şey söyler. Bu konuda çocuk anne ve babanın kendi arasındaki tutarsızlığını görür, davranışları değişir. Veya annenin bir gün bir şeye evet tamam dediği şeyde ertesi gün aynı konu üzerinde hayır dediğini görürüz. Veya tam aksine babanın hayır dediği bir şeyde çocuk biraz daha böyle üsteleyip ağladığı zaman veya o konuda ısrar ettiği zaman babanın o konuda tamam evet al dediğini, bu anlamda bir tutarsız davranış olduğunu görürüz. Bundan dolayı çocuk net olamaz, tutarsız olur. Tabiri caizse dengesiz davranışlar sergiler. Biz buna şımarıklık deriz ama aslında böyle bir şey değil bu. Bazen uğraşmak istemiyoruz bazı konularda, kolaya kaçıyoruz. Yemek vakti gelmemişti, acıkmıştı, abur cubur yemek istedi. Yemeği beklemesi gerektiğini söyledik ama ısrar etmedik. Çünkü daha biz ikna olmamıştık. Evet, başlığımızın içeriğinden biri de ikna olmaktı. Önce biz ikna olacağız. O çocuğun yemek saatinde aç karnına abur cubur yememesi gerektiğine önce biz ikna olacağız. Biz ikna olmamışsak çocuğu ikna edemeyiz. Evet, o çocuğun vücudu için zararlı yemek yemesi gerekiyor. Önce dengeli doğru beslenmesi gerekiyor. Sonra yeteri kadar, yani abartmadan, aşırıya kaçmadan abur cubur yemesine izin verebiliriz. Ama biz önce ikna olduysak, bu doğru bir uygulama metoduysa, bunda hemfikirsek çocuğu ikna etmemiz çok kolay. Çocuklar çok kolay ikna olurlar. Önce anne babanın, çocukla muhatap olan kişinin ikna olması gerekiyor. Biz ikna olduk mu? Evet, ikna olduysak o zaman şu an yemek saatimiz, abur cubur yememen gerekiyor. Yemekten sonra sana vermek için bunu saklıyorum dediğimiz zaman çocuk bir güven duygusu geliştirecek. Tamam, bu abur cubura bir şey olmayacak. Bu abur cuburu kimse yemeyecek. Bu tamamen bana ait. Annem saklayacak. Ben ona güveniyorum. Çünkü daha önce de bana verdiği sözleri tutmuştu deyip çocuk güvenecek ve o an olması gerektiği gibi yemeğini yedikten sonra anneyle iletişime geçecek. Anne de zaten onu verdiği esnada şunu belirtmeli. Bak, söz verdim ve sözümde durdum.
Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Yani bu gerçekten olumlu ve karşılıklı bir iletişimdir. Biz iletişimimizi ne kadar olumlu tutarsak, biz kendimizi ne kadar ikna etmişsek çocuğu da ikna etmemiz bu kadar kolay olacaktır. Uyku saatlerinde genelde çocuklar problem yaşıyorlar. Doğru ve dengeli bir şekilde uyuyamayan, uykusunu alamayan çocuklarda gün içinde huzursuzluk olabiliyor veya hayatlarında bir plansızlık, programsızlık gelişebiliyor. Uyku saati çocuk erken uyanmışsa haliyle akşam 9, maksimum 10'da çocuğun uyuması gerekiyor. Çünkü o saate kadar artık mest olmuş oluyor tabiri caizse. Ama biz 10'da uyumak istemiyor olabiliriz. Ertesi gün hafta sonudur, tatildir vesaire. Çocuk uyuyacak diye biz de mi uyumak zorundayız? Hayır, biz de uyumak zorunda değiliz ama onun uyuması gerektiğine ikna olmak zorundayız ve onun da o saatte uyuması gerektiğine onu ikna etmek zorundayız. Bu nasıl gerçekleşebilir? Ha biz televizyon izleyelim veya biz farklı bir aktivite yapalım. Hadi git sen odana uyu. Bu şekilde çocuk uyumaz. Çünkü çocuğun aklı bizde kalacak. Annem babam acaba içeride ne yapıyor? Ben de televizyon izlemek istiyorum modunda düşünecek. O yüzden gerekirse biraz fedakarlık yapıp bir müddet televizyonu kapatıp onun uykuya geçmesini bekleyebiliriz. Uykuya geçmesi için hikaye okuyabiliriz, masal anlatabiliriz. Yanında onu destekleyebiliriz. Masal anlatmak için, hikaye anlatmak için yaşa gerek yok. Tam aksine hikaye ve masal çocuğun kelime dağarcığını geliştirip kendini daha iyi ifade etmesine yardımcı olur. Uykudan önce okunan hikaye ve masalların gerçekten çocuğun konuşma becerilerini arttırdığı kanıtlanmış bir gerçek. Bunu deneyerek gördüm, sizlere de tavsiye ederim. Çocuk uykuya ikna olduğu zaman zaten bu bir rutine biner. Her akşam aynı saatte, aynı tempoyla artık bir müddet sonra siz televizyon izleseniz de artık onun umurunda olmaz. Çünkü artık o konuda ikna olmuştur. Mesela çocuk bir şeyde ısrar ediyor, marketteyiz, bir oyuncak gördü. Onu almak istemiyoruz, yeteri kadar oyuncağı var, daha yeni alındı, doyumsuz olmasını istemiyoruz. Bir sürü sebep sıralayabiliriz. Almak istemiyoruz, bu kadar. Ama çocuğu orada ikna etmemiz lazım. Tabii bunun için önce kendimizin ikna olması lazım. Çünkü biz kendi içimizde net değilsek çocuğa da net davranış sergileyemeyiz ve çocuk bunu hisseder, bizi kullanır. Biraz daha zorlarsam ben babamı ikna ederim moduna giriyor çocuklar. Yani gerçekten çok iyi kullanıyorlar. Tabii ki biz netsek onu ikna etmemiz dediğim gibi çok kolay olacaktır. Dönelim örneğimize. Marketteyiz. Çocuk bir oyuncak için ciddi anlamda diretti, ağladı, ayaklarını yere vuruyor ki zaten davranışsal olarak doğru bir iletişim sergiliyorsak çocukla o moda gelmez zaten. Yani doğru yetiştirmeye çalıştığımız bir çocuk istemez zaten. Eğer istiyorsa bizim davranışlarımızda bir sıkıntı var demektir çocuğa yönelik. Çocuk kendini doğru düzgün ifade edemiyordur veya biz çocuğu yeterince dinlememişizdir. İletişimimiz olumlu olmamıştır. Çocuk ısrar ediyor, oyuncağı almak istiyor. Herkes bize bakıyor, rezil olmaktan korkuyoruz. O an anı kurtarmak için tamam deyip oyuncağı alıyoruz.
Kolaya kaçtık. O an zor olanı seçmedik. Kendimizi ikna edip onu ikna etmeye çalışmadık. Kolaya kaçtık, susturmayı denedik. Bunda başarılı olduk. Anı kurtardık. Ne oldu? O bize yol, su, elektrik olarak geri dönecek. O çocuk da hayatı boyunca hep kolaya kaçarak, zoru elinin tersiyle iterek, zorla mücadele etmek istemeyerek veya başı sıkıştığında, bir zorla karşılaştığında hemen anneye, babaya veya daha farklı birilerine, arkadaşa, eşe, dosta giderek kendisini kurtarmasını isteyecek. Hatta o zoru direkt onun üzerine yıkarak bu yükü sen taşı, ben bu yükü taşımak istemiyorum diyecek, omuzlarındaki o yükü atacak. Hep kolay olana kaçacak hayatı boyunca. Net olmamayı öğrenecek çocuk. Dediğimiz gibi tutarsız davranış karşısında tutarsız davranışlar sergileyecek. Bu konuda bu tür örneklerle, bu tür davranışlarla kimin anne baba olduğuna karar vermemiz gerekiyor. Biz mi anne babayız yoksa çocuk mu bizim annemiz babamız? Yani bunu çok duyarız bazen, hatta belki içimizden bile söylüyoruzdur. Biz mi senin annen babanız, sen mi bizim annemiz babamızsın anlamadık diye. Çünkü bu hakkı çocuğun eline biz veriyoruz. Biz çocuğun annesi babasıysak onun hakkında en doğru kararları vermeye çalışırız zaten. Bu annelik babalık sorumluluğu, annelik babalık görevi ve içgüdüsel bir şeydir. Bu anlamda biz onun annesi babasıysak onun bizi yönetmesine izin vermeyeceğiz. Bu konuda tavrımız net olacak ve olumlu iletişimle bunu ona hissettirmemiz gerekiyor. Gelelim tekrar ikna etme konusuna. Dedik ya, biz ikna olduysak çocuğu ikna etmemiz çok kolay. Peki bunun yöntemleri var mıdır? Nasıl ikna edebiliriz? Denedik, belki birkaç yönü denedik, yine de ikna olmadı, ne yapacağız diyecek olursanız o zaman da bazı metotlar vardır. Bunları paylaşabiliriz sizinle. Bir kere ikna ederken tehdit, şantaj, ödül ve ceza yöntemlerini kullanmayacağız. Bunları rafa kaldıracağız. Hiçbir zaman kullanmamak üzere. Tehdit ettiğimiz zaman çocuk korku kültürüyle, tehdit ve şantajda, cezada çocuk korku kültürüyle onu yapar. Çocuk içinde ona ikna olamaz. O gün evet tamam, o da anı kurtarmak olur bir nevi. O oyuncak örneğinde verdiğimiz gibi. Çocuk o an ikna olmuş gibi yapar. İkna olduğunu hissettirir cezadan, tehditten kaçmak için. Ama bir sonraki zamanlarda aynı konu gündeme geldiğinde yine aynı sıkıntılar yaşanır. Çünkü çocuk o konuda ikna olamamıştır. Kendisini ikna edememiştir. Ödül verdiğimiz zaman da aynı şekilde. Yani çocuğa şu tabağını bitirirsen sana şunu veririm dediğimiz zaman o tabağın çocuğun bünyesine faydalı olmasını beklemeyelim. Çocuk o yemeği büyümek için yemiyor. Çocuk o yemeği güçlü olmak için yemiyor. Çocuk o yemeği sağlıklı beslenmek için yemiyor. Çocuk o yemeği çikolata için yiyor. Çocuk o yemeği Luna Park'a gitmek için yiyor. O zaman çocuk ikna olmamış. Çocuk havucu neden yediğini bilmiyor.
Ama bilse ki yemeğin içerisindeki havucun gözüne çok faydalı olduğunu, gözlerin çok güçlü görebildiğini, tavşanların neden bu kadar çok havuç yediğini ve tavşanların gözünün çok uzaktaki tehlikeleri bile fark edip kaçabildiğini anlattığımız zaman çocuk havucu daha istekli yiyecektir ve yedikten sonra onun fayda ettiğini zannedecektir ve "Aa, ben artık çok iyi görüyorum" moduna girecektir. Bu çok normal çünkü çocuklar düz bakarlar yani. Biz de ona destek verebiliriz bu konuda. Evet, daha çok yedikçe daha iyi göreceksin. Veya başka şunları şunları yersek daha kuvvetli, mesela peynir, yoğurt, süt ürünlerini tükettiği zaman düştüğü zaman dizinin daha az acıdığını, hatta bazen hiç acımadığını göreceksin. Çünkü kemiklerin çok güçlenmiş olacak dediğimiz zaman çocuğun süt ürünlerine bakış açısı daha da değişecek. Peki ne yapacağız ikna ederken? Ne tür metotlar kullanacağız? Olumlu iletişim kullanacağız. Gerçekten bilgiyi doğru bir şekilde ona aktarıp ikna etmeye çalışacağız ve ikna olduğunu da göreceğiz zaten. Mesela çocuklara diyoruz ki işte masanın üstünde, sınıfta masanın üzerine çıkıyorlar bazen. Yavrucuğum işte masanın üzerine çıkma dediğimiz zaman o çocuk için sadece bir uyarıdan ibarettir. Masanın üzerine çıktığımızda düşebiliriz. Düşünce canın acıyabilir ve ben üzülürüm. Senin de canın acıdığı için sen de üzülürsün. İstersen yerde de zıplayabilirsin dediğimizde çocuk masanın üzerine çıkmanın verdiği sonucu kendisi fark edecektir. Ya da öncesinde yaşanmış bir örneği çocuğa hatırlatabiliriz. Öncesinde çıkmıştın ve düşmüştün. Tekrar olmasını istemeyiz değil mi? Gibi. Olumlu iletişimle çocuğa neden bunu yapmaması gerektiğini anlatacağız. Çocuklar anlarlar. İletişim dilinde bunu sık sık çocuklara söylüyoruz. Yani çocuklar bizim gibi detay detay düşünmüyorlar. Bir oyuncağı paylaşamadıkları zaman direkt saldırıya geçebiliyorlar bazen. Ne yapacağız? Arkadaşımızın kulakları var, senin de ağzın var. Konuştuğun zaman seni anlayabilir. Oyuncakla oynamak istiyorsan bunu güzel bir şekilde arkadaşına söyleyebilirsin. Seni anlayacağına eminim. Gibi bir ifadeyle çocuğun da iletişimle, konuşarak iletişim kurmasına yardımcı olmuş oluruz. Aksi halde çocuk her şeyi vurdulu kırdılı halletmeye çalışacak. Bu da sıkıntılı bir iletişim dili olduğu için şu an günümüzde medyada, haberlerde gördüğümüz işte doktora şiddet, öğretmene şiddet, şurada şiddet, burada şiddet, trafikte şiddet, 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 kadına şiddet, çocuğa şiddet. Neden? Çünkü iletişim kurmayı bilmiyoruz, kuramıyoruz. Kolaya kaçıyoruz. Şiddet daha kolay geliyor. Konuşup onu karşımızdakini ikna etmektense şiddet uygulamak daha kolay geliyor insanlara. Ya da kendi içlerinde bastırdıkları duyguları başka birinden çıkarmaya çalışıyorlar. Bu da onlara kolay geliyor. Biz onlardan olmamak için, çocuklarımızın onlardan olmasına izin vermemek için doğru iletişim dilleri gerçekleştireceğiz. Özetleyecek olursak önce kendimiz ikna olacağız. Sonra çocuğu doğru iletişimle, olumlu iletişimle ikna etmeye çalışacağız. Dengeli ve tutarlı davranacağız. Net olacağız. Hayırsa hayır.
Hemen yumuşayıp yelkenleri suya indirip evet tamam al hadi demeyeceğiz. Hayır dediysek artık bizim için o konu hayırdır ama bu konuda normal, olumlu bir iletişimle onu ikna edeceğiz. Sert bir şekilde değil. Tatlı sert bir şekilde oradaki netliğimizi çocuğa yansıtmış olacağız. Farkındalık konusuna ek olarak önce farkındalığa ikna olmuşsak zaten bu konulara da ve bundan sonraki konulara da daha rahat ikna olacağız. İkna olmamız ve doğru iletişimle ikna etmemiz umuduyla tutarlı, dengeli davranışlar diliyorum. Hoşça kalın.